12 imamdan da geliyor bendim. Aşkımız Muhammed'de, yarımız Ali. Allah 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 da varalım hele. Ali divanına da duralım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, Allah'ın selatı, selavatı Yüce İslam Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ve onun pak ehli beytinin 12 imamların üzerine ola. Vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, münkir münafık, yuf ve matola, dertlilere deva, hastalara şifa, hakka yürüyen canlarımıza gani gani rahmet ola. Yolumuzu yolsuza, pirsize, uğursuza, yezitlere, yobazlara, nadanlara, kötülere ve beyinsizlere uğratmaya, Muhammed'in nübüvvetinden, Ali'nin velayetinden, Mehdi'nin rızasından, 12 imamların darından, didarından, katarından ayırmaya, gerçeğin demine, hü mümine ya Ali. Hepinizi aşk ile selamlıyorum değerli canlar. Değerli canlar, bugün sizlere Alevilere atılan iftiralardan birine daha cevap vermeye çalışacağım. Aklen, mantıken ve ayetler ışığında olacak tabii ki. Değerli canlar, soru şu. Bazıları bizlere Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali dediğimiz için hakaret ediyorlar. Hatta daha ileriye gidip bizleri şirkle ve kafir olmakla suçluyorlar. Değerli kardeşlerim, öncelikle bu kimselerin ne kadar cahil olduğunu anlatmama gerek yok. Bunlar kahvehane ağzıyla, oradan buradan duydukları ön yargılarıyla bizlere yaklaşıyorlar. Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali denmez, Ya Allah denilir de diyorlar. Neden Ya Muhammed, Ya Ali diyorsunuz diyorlar. Öncelikle şöyle bir şey diyelim arkadaşlar. Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali, La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah, Aliyen Veliyullah tevhidinin kısaltılmış halidir. Biz onlardan şefaat diliyoruz. Neden şefaat diliyoruz arkadaşlar? Şimdi onu anlatacağım. Allah'tan başkasından şefaat dilenmez ayetiyle arkadaşlar bize geliyorlar. Evet, doğrudur. Allah'tan başkasından şefaat dilemiyoruz ki biz. Öncelikle aklen ve mantıken arkadaşlar, misal veriyorum. Bir hasta doktora gittiği zaman, hastalandığınızda ve doktora gittiğinizde doktora ne diyorsunuz? Diyorsunuz ki doktor bey lütfen beni iyileştir. Doktordan sen şifa mı istiyorsun? O zaman şirke girdin, kafir oldun diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ancak şöyle bir durum olursa deriz. Yani bir insan Allah'a inanmıyorsa, Allah'ın kudretini inkar ediyor ve doktorun kendi başına bir kudret sahibi olduğunu ve şifa verme yetkisinin ve yeteneğinin olduğunu eğer bir insan kastederek, ey doktor ne olur bana şifa ver diye Allah'tan dileyeceği şey doktordan dilerse tabii ki şirke girer. Ama biz biliyoruz ki Doktora o yetkiyi veren Allah'tır. Nasıl vermiştir o yetkiyi? Şifayı yaradan da yeryüzündeki her şeyi yaradan Allah'tır değerli canlar. Dolayısıyla Allah-u Teala diyor ki hastalıklar olduğu zaman şifayı ben yarattım ama şifayı o ilme sahip olanlar üzerinden alabilirsiniz. Aynı Kur'an-ı Kerim'de Maide suresi 35. ayette Allah diyor ki bana vesile ile gelin. Yani bazı şeyleri ben sizin hizmetinize verdim. İlim var, bilim var. Bunu da ben yarattım. Yani siz ilime yöneldiğiniz zaman Allah'tan uzaklaşmıyorsunuz. Çünkü Allah'ın o aracı kılmış olduğu ve o aracı ilmine sahip olan kimselere yönelmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu Allah'a şirk koşmak değildir arkadaşlar. Allah'ın kudretine şahit olmaktır hatta. Dolayısıyla doktora gittiğiniz zaman doktor lütfen beni iyileştir dediğiniz zaman biliyoruz ki şifayı veren Allah'tır. Ama doktor o bilgisi, Allah'ın yaratmış olduğu ilim aldığı derecesinde elinden geleni bizlere yapıp bizi iyileştirmeye Allah'ın izniyle çalışır. Biz bunu kastediyoruz arkadaşlar. Burada hiç kimseye kudret sahibi sensin demiyoruz tabii ki. Şairin anlatmaya <laughs> çalıştığı şey bu arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bir şey daha anlatayım sizlere. Kur'an-ı Kerim'de ayette diyor ki bana vesile ile gelin. Neden bana vesile ile gelin diyor Allah. O ilmi yaratıp ondan sonra o ilim üzerinden insanların ona ulaşmasını istiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü Allah-u Teala insanların sosyal bir şekilde yaşamasını istiyor. Toplumsal dayanışma, barış ve güzellik içerisinde yaşamasını istiyor. O yüzden herkesi birbirine bağlı yaratmıştır. Yani diyor ki tek başınıza ibadet edebilirsiniz ama birlikte ibadet ettiğiniz zaman benim için daha makbuldür birlik içerisinde olmanız, birbirinize iyilikle, güzellikle davranmanız. Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir gibi bir hayvanı beslemenin, bir doğada ağaç dikmenin, yani düşünsenize bütün bunların hepsi Allah'ın bizlere emri. Ve bunların içerisinde yarattığı peygamberler bizleri aynı şekilde hakka ve hakikate, Allah'a ulaştıracak olan vesilelerdir arkadaşlar. Allah neden peygamberler yarattı ve onları bizlere gönderdi? Kendisi hepimizin rüyasında görmek ya da kafamıza Kur'an'ı atabilirdi. Gidin öğrenin ne yapıyorsanız yapın diye. Ama peygamber gönderdi, ama imamlar gönderdi. Dolayısıyla Allah-u Teala diyor ki bana vesile ile gelmeniz sizin için daha hayırlıdır. Arkadaşlar düşünün ki bir elektrik trafosu var. Telefonunuzu şarj etmeniz lazım. Kabloyu gidip trafoya tutarsanız ne olur?
Telefon havaya uçar, siz de havaya uçarsınız. Çünkü insanın kapasitesi bellidir. Kapasite ancak o kadardır. Hazreti Musa Tur Dağı'nda Allah'ı görmeye gitti. Ama Allah sadece tecellisini o dağa verdiğinde dağ yok oldu arkadaşlar. Dağ yerle bir oldu. Yani bir insan o trafoya dokunacağı zaman yok olur. O yüzden Allah diyor ki aracılar var diyor. Ne var? Elektrik saati var. Evinize onu bağlarsınız. Onun üzerinden telefonunuzu şarj edersiniz. Onun üzerinden televizyonunuzu çalıştırırsınız. Direkt trafoya bağlanmayın. Aracı kullanın. Arada o enerjiyi sizin kapasitenize göre verecek olan sayaçlar kullanın diyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bunlar akıl ve mantık ışığında olan cevaplar. Kısa geçiyorum. Bu konu saatlerce hatta günlerce konuşulup hadisler, ayetler, tarihi belgeler açıklanabilir, ispatlanabilir demiyorum. Çünkü açık ve nettir zaten bu konu. Neden böyle bir tartışma durumuna getiriliyor? Ben onu da anlamış değilim. Sizlere şimdi Kur'an-ı Kerim'den sadece bir ayetle açıklama yapacağım. Değerli kardeşlerim, Zuhruf suresi 86. ayet diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve la yemlikullezine yed'une min dunihi şefa'a illa men şehide bil hakkı ve hum ya'lemun. Ne diyor? Diyor ki onun dışında tapmakta oldukları şefaate bulunmaya malik değillerdir. Ancak bilerek hakka şahitlik edenler ve alim olanlar müstesna. Değerli arkadaşlar, ne diyor burada? Allah'tan başkasından şefaat bulamayacaklar. Onlar çünkü buna malik değiller. Ancak diyor, illa yani ancak. Ancak bilerek hakka şahitlik edenler, yani Allah'ın derecesinde yüce makama sahip olanlar ve alim olanlar müstesna diyor. Değerli kardeşlerim, söylenmek istenen Allah'tan gayrısından, yani Allah'ı haşa kenara atıp bir başkasından, aynı az evvel doktor konusunu anlattım ya, Allah'tan başka doktorun size tek başına şifa verebileceğine inanmak ki arkadaşlar herkes de bunu biliyor ki bugün ilim %100 değildir. Yani bir doktor size %100 bunu iyileştireceğim diyemez. Ölecek denilen birçoklarının yıllardır hala yaşadığı, dirildiğini biliyoruz. Ölmeyecek, bu yaşayacak denilenlerin de birkaç saniye sonra öldüğünü birçok insanlar görmüş, şahit olmuşlardır. Senden iyileşilmez, bu böyle olacak, maalesef ölüme gidiyorsun denilip tam aksine tamamıyla iyileşenler biliyoruz. Bunlar Allah'ın kudreti ve mucizesidir. Bunu biliyoruz. Buna şahit olmuşuz. Ama aynı şunun gibidir. Allah'ı kenara bırakıp sadece o doktorun size şifa vermesini, yani doktorlarımız kusura bakmasınlar, bunu sadece bir örnek olarak söylüyorum. Yoksa birçok şeyler var. Yani bilim bugün çok güzeldir arkadaşlar. Bilim adamlarının yaptığı şeyler takdire şayan, dünyaya büyük bir hizmettir. Ama Yapılabildiği kadarıyla ve hava durumu sunucusunun dediği gibi biz sadece söylüyoruz, her şeyi bilen ve kudret sahibi olan Allah'dır diyor. Bu tamamıyla bir özetidir aslında söylemek istediğimin. Tekrar konumuza gelecek olursak, eğer Allah'ın dışında insanlara ya da varlıklara, bir şeylere size şefaat edebileceğine inanıyorsanız bunu bilin ki onlar bu konuya hakim değiller. Böyle bir şey beklemeyin boşuna. Ama Allah'ın izni ile olan, onun hakkaniyetine şahitlik eden ve alim olanlar müstesna. Yeryüzünde bana bir tane örneğini verin. Deyin ki Allah'ın yarattıklarının içerisinde bu olsa olur. O ayetin karşılığı ancak bu şahıs olur denilecek. Kim vardır arkadaşlar? Hazreti Muhammed'den başkası değildir, değil mi? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den daha yüce olan, Allah'ın nezdinde yüce makama sahip olan ondan daha başka kim olabilir? Bana bir tane örnek verebilir misiniz? Yoktur, değil mi? Demek ki biz Ya Allah, Ya Muhammed dediğimiz zaman sıkıntı yaşamıyoruz. Demek ki Allah'ın birlik ve vahdaniyetine aykırı bir şey söylemiyoruz. Peki arkadaşlar, Peygamberimiz buyurmuştur ki Ali bendendir, ben Ali'denim. Benim adımı Ali'den ve kendimden başkası konuşamaz. Ali müminlerin emiri, efendisi. Ben ilmin şehriyim, Ali onun kapısıdır. Eğer bana ulaşmak isteyen, Allah'a ulaşmak isteyen Ali kapısından gelsin buyurduğu gibi. Kur'an-ı Kerim'de Necran Hristiyanlarıyla lanetleşme ayeti olan mübahale ayeti dediğimiz o ayette, mübahale ayetidir arkadaşlar. Ali İmran suresi 61. ayette. Çocuklarınızı ve çocuklarımızı, kadınlarınızı ve kadınlarımızı, nefsinizi ve nefsimizi getirelim diyor. Lanetleşilecek orada çünkü. Arkadaşlar bu da bir tarihi bir belgedir. Bu konuyu da araştırmanızı özellikle öneriyorum. Burada Peygamber Efendimiz Necran Hristiyanları ile lanetleşmeye gittiğinde çocukları olarak İmam Hasan ve İmam Hüseyin'i götürüyor. Kadınlarınızı ve kadınlarımızı dediğinde hanımlarını ya da başkalarını değil, kızı Fatıma'yı götürüyor. Nefsinizi ve nefsimizi dediğinde de, yani bu lanetleşmeye gidildiğinde Allah'ın katındaki en yüce kimselerle gidilmesi gerekiyordu arkadaşlar. O yüzden bu ayet bu şekilde gelmişti ve Peygamberimiz nefsi olarak, özü olarak Şah-ı Merdan, Emir el Müminin, Haydar-ı Kerrar İmam Ali'yi götürmüştü arkadaşlar. Şimdi biz Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali dediğimiz zaman şirke giriyor muyuz?
Hayır. Aksine Allah'ın emri gereği. Nasıl ki Peygamberimiz Necran Hristiyanları ile lanetleşmeye gittiğinde çocuklarınızdan kastı Hasan Hüseyin'i, kadınlarından kastı Hazreti Fatıma annemiz ve nefsi olarak Ali'yi götürdüyse Allah katında ve onların yüzü suyu hürmetine, onların aşkına Allah'ın katındaki en yüce kimselerle gittiyse değerli arkadaşlar, bizler de, biz Aleviler de Allah'a yaklaşırken, Allah'tan şefaat dilerken onun en sevdiği, en yüce mahlukatlar ile onların zikirleri ve onların yüzü suyu hürmetine, onların aşkına Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali, 12 imamlar aşkına, Hak Muhammed Ali aşkına deyip Allah'tan dualarımızı istiyor ve ondan şefaat diliyoruz. Şimdi burada bize şirk koşuyor, bunlar kafirdir, bunlar müşriktir diğer kardeşlerim. Bir Müslümana kafir diyen kimsenin kendisi dinden çıkar. Kendinize yazık etmeyin diyorum. Ve umuyorum ki bu anlattıklarım yeterlidir ki hele çok örnekler var. Hazreti Yakup'un, Hazreti Yusuf'un elbisesini gözüne sürerek şifa bulması gibi. Şifa buluyor, o bezle şifa buluyor arkadaşlar. Yani Kur'an-ı Kerim'de de bu var. Bir şekilde birçok örnekleri bunun verilebilir ki bunlara çok derinlemesine girersem video uzar. Sizlerin de fazla vaktini almak istemem ama kısa ve öz bir şekilde özellikle de Nisa suresi 59. ayeti de araştırmanızı öneriyorum arkadaşlar. Allah-u Teala diyor ki Allah'a, Resulüne ve ulul emre itaat edin diyor arkadaşlar. Allah'a itaat farzdır biliyoruz. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Resulüdür ve ona itaat de farzdır biliyoruz. Ama ulul emr kimdir ki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ona da itaat etmeyi farz kılmıştır. Peygamberimiz buyurmuştur ki ulul emrden kasıt Şah-ı Merdan Emir el Müminin Ali ve onun 11 evladıdır. Benim ehli beytimdir onlar. O ehli beytim Nuh'un gemisine benzer. Binen kurtulur, binmeyen helak olur. Binin ki kurtulasınız. Eğer o gemiye binmezseniz Nuh'un evladı gibi helak olursunuz. Allah-u Teala ve peygamberi ve imamlarımız o gemiden elini uzatıyor bizlere. Binin kurtulun. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, umuyorum ki Allah bizlere Hak Muhammed Ali bayrağının altında birlik ve beraberliği, Ümmet-i Muhammed'in birliğini, beraberliğini ve arkadaşlar zalime karşı güç oluşumuzu nasip eyler. Bizleri haktan, hakikatten ayırmasın diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın ve aşk ile kalın değerli canlar.